Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Bu videomuzda yine İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın çok güzel bir duası var. İnşallah birazdan duamızı seslendireceğiz. Duaya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Şimdi İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın bu güzel duası sizlerle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ey hacetlerin isteneceği son merci, ey katında isteklerin elde edilebileceği kimse, ey nimetlerini parayla satmayan, ey bağışlarını başa kakarak bulandırmayan, ey kendisiyle gani olunan, onsuz gani olunmayan Allah'ım, ey kendisine rağbet edilen, kendisinden yüz çevrilemeyen, ey hazineleri dilenmelerle tükenmeyen, ey hikmeti vesilelere tevessül etmekle değişmeyen, ey muhtaçların kendisine olan ihtiyaçları bitmeyen ve ey dua edenlerin duası kendisini zahmete düşürmeyen yüce Allah'ım, yaratıklarına muhtaç olmamakla övünmüşsün ve de öylesin. Onlara hiçbir ihtiyacın yoktur. Onları da muhtaçlıkla nitelemişsin ve de öyledirler. Her yönleriyle sana muhtaçtırlar. Kim ihtiyaç gediklerini senin katından kapamak ister ve seninle fakirliğini gidermeye azmederse, hiç kuşkusuz hacetini bulabileceği yerde aramış, dileğine kavuşabileceği yöne yönelmiştir. Kim de hacetini yaratıklarından herhangi birine götürür veya seni değil de onu hacetinin giderilmesi noktasında sebep kabul kılarsa, hiç şüphesiz kendini yoksunluğa maruz bırakmış, senin lütuf ve ihsanını kaybetmeyi hak etmiştir. Allah'ım, benim kendi çabamla ulaşamayacağım, kendi planlarımla elde edemeyeceğim bir hacetim var ki, nefsimin aldatmasıyla onu, hacetlerimi sana getiren, dileklerinde sana muhtaç olan kendim gibi birine götürdüm. Bu da hatakarların hatalarından bir hata, günahkarların sürçmelerinden bir sürçmedir. Sonra senin hatırlatmanla gafletimden uyandım, verdiğin başarıyla hatamın farkına vardım. Yardımınla sürçmemden geri döndüm ve Rabbim her türlü eksiklik sıfatından münezzehtir. Muhtaç biri Kendisi gibi muhtaç birinden nasıl bir şey dilenebilir? Yoksul biri kendisi gibi yoksul birine karşı nasıl rağbet edebilir ki dedim. Onun için rağbetle sana geldim, güvenle ümidimi sana getirdim ve bildim ki senden dilediğim şeyler ne kadar çok olsa da zenginliğinin yanında az kalır. Senden istediğim şey ne kadar büyük olsa da geniş rahmetinin yanında küçük kalır. Keremin kimsenin dilenmesinden dolayı daralmaz. Bağışlarla tanıdığımız elin her elin üstündedir Allah'ım. Ya Rabbi, Muhammed aleyhisselam ve aline salat et ve bana hak kazanma esasına dayanan adaletinle değil, lütuf ve ihsana dayalı kereminle muamele et. Çünkü ben eli boş geri çevrilmeyi hak ettiği halde sana rağbet edip kendisine bağışta bulunduğun ilk kişi değilim. Mahrum bırakılması gerektiği halde senden rahmetini dilenip de kendisine lütufta bulunduğun ilk kimse de değilim. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve duama icabet et. Çağrıma yakın ol, sızlanmama acı, sesimi işit. Sana olan ümidimi kesme, beni sana bağlayan sebebi dua bağını koparma. Bu ve diğer hacetlerimde beni kendinden başkasına yöneltme ve bana zoru kolaylaştırarak bütün işlerde hakkımdaki takdirini güzelleştirerek oturduğum yerden kalkmadan önce isteğimi başarıyla sonuçlandırarak hacetimi gider. Dileğime kavuştur beni. Böylece beni velayetin ve koruman altına al. Muhammed aleyhisselam ve aline ardı arkası kesilmeyen, süresinin bitimi olmayan, günden güne artan kalıcı bir salatla salat eyle ve bunu dileğimi elde etmem için bir yardımcı sebep kıl. Ey Rabbim, fazlın yalnızlığımı gidermiş, ihsanın bana kılavuzluk etmiştir. O halde kutsal zatın ve Muhammed aleyhisselam ile ehli beytinin hürmetine beni istediğini elde edememiş, ümitleri boşa çıkmış bir halde dergahından geri çevirme. Ey zulümden şikayetçi olanların halinden haberdar olan Allah'ım! Ey onların başlarına gelenlerden haberdar olabilmek için tanıkların tanıklıklarına ihtiyacı olmayan Allah'ım!
Ey yardımı mazlumlara yakın olan ve ey desteği zalimlerden çok uzak olan Yüce Allah'ım! Verdiğin nimetlerin şımarıklığıyla ve yaptıklarından dolayı kendisini hemencecik cezalandırmamana aldanarak Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve kuvvetinle bana zulmedeni ve düşmanımı bana zulmetmekten alıkoy. Kudretinle onun bana karşı düşmanlığının keskinliğini kır. Benimle uğraşmaya zaman bulamayacak şekilde onu meşgul et ve onu düşmanlarına karşı aciz ve güçsüz kıl. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve bana zulmetmeyi düşmanıma kolaylaştırma. Ona karşı bana güzel yardımını esirgeme. Onun gibi davranmaktan beni koru ve beni onun düştüğü duruma düşürme. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve düşmanıma olan öfkemin şifası, ona duyduğum kinin yatıştırıcısı olarak ona karşı bana peşin bir imdatta bulun. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve düşmanım tarafından uğradığım zulme karşılık affını, gördüğüm kötü muameleye karşılık da rahmetini halime şamil kıl. Çünkü gazabının dışında hoşlanılmayacak her şey küçüktür. Öfkenin yanında başa gelecek her musibet aynıdır. Allah'ım zulme uğramamı bana sevdirmediğin gibi zulmetmekten de koru beni. Allah'ım senden başka kimseye şikayette bulunmam. Senin dışında hiçbir hükümdardan yardım istemem. Pak ve münezzehsin sen. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve duamı icabetle buluştur. Şikayetimi durumumda değişiklik yaparak ortadan kaldır Allah'ım. Ya Rabbi şu an bu duamızı izleyip de amin diyen aziz kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet diliyoruz senden. Sen geçmişlerimize rahmet eyle, kabir azaplarını sona erdir Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, duayı bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına amin yazmayı unutmayalım inşallah. Ayrıca Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. YouTube'daki videoların linklerini Instagram hikayede sürekli paylaşıyorum arkadaşlar. YouTube'dan bildirim gelmiyor ise mutlaka Instagram'dan beni takip edin. Çünkü hikaye bölümünde sürekli YouTube videolarının linklerini paylaşıyorum. Böylelikle bildirim gelmese dahi Videolarımıza ilk yayınlandığı anda erişmiş olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ve canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle gecemiz mübarek olsun. Rabbim bütün dualarımızı kabul etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.